Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Mexc borsasının düzenlemiş olduğu dört farklı taraftar tokenin e, alım satım madenciliğine nasıl katılmanız gerektiği hakkında bilgilendirmek istiyorum. Alım satım madenciliği ile alakalı e, YouTube kanalımızda video hazırlamıştık. E, arkadaşlar nedir mantığı? Onu hemen özetleyelim. Bilin arkadaşlar bu bilgileri. E, belirtilen kripto paralarla e, hacim yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve e, sıralamaya girerseniz sizlere güzel ödüller e, verebiliyorlar. E, eğer bakın alım satım yeteneğiniz iyiyse, hani öyle arkadaşlarım var ki hani yüz kere al sat yapsa da arkadaşlar e, fee ücreti dışında, yani borsanın aldığı ücret dışında zarar etmiyorlar. Yani yeteneğiniz iyiyse kesinlikle bu borsayı kullanın. Yani ben bu borsayla arkadaşlar herhangi bir anlaşma imzalamadım. Çok güzel paralar kazandım. Neden bunu söylüyorum? Ee, birçok etkinlik yapıyorlar. Yani bu etkinliklerin birçoğu arkadaşlar vadeli işlemler üzerine olabilir. Yani diğer borsalar da vadeli işlemler üzerine etkinlik yapıyor ama arkadaşlar bu kadar para gerçekten dağıtmıyorlar. Ee, her borsada, yani her borsa demeyeyim de birçok borsada sorun çıkıyor. Sizler şu soruyu bana soruyorsunuz. Hocam ne olacak bu M X token'in hali? Arkadaşlar Bitcoin inmiş değil mi altmış sekiz binden on yedi bin dolara? Yani ne kadar indiğini siz görüyorsunuz. Yani bu da insin bir zahmet üç buçuktan seksen sente. Arkadaşlar düşüşler normal. Bakın ilk defa piyasaya girip böyle düşüş görmediyseniz şunu diyebilirsiniz. Ya hocam e, bu piyasa, şunu diyenleri çok görüyorum. Ya dolandırıcı bunlar. Arkadaşlar dolandırıcı değil. Yani adamlar böyle yapmazsa para kazanabilir mi? Asıl başımızda olanlar. Kazanamaz. O yüzden sizleri bıktırırlar arkadaşlar. Bu iki sene sürer, üç sene sürer ama öyle bir çıkmaya başlar ki sonra arkadaşlar şaşırırsınız siz de. Mesela ben iki bin on altı yılında girdim. iki bin on yedi gibi arkadaşlar e, iki bin yani bin sekiz yüz bin beş yüz dolarlara hatırlıyorum. bin beş yüz iki bin dolarlardan bir anda yirmi bin dolara çıktı. Nasıl çıktığını anlamadım bile. Sonra düştü geri üç dört bin dolarlara. Bayağı bir süründü oralarda arkadaşlar. Sonra oradan çıktı altmış sekize. Düştü yirmi sekize. Ne oldu tekrar yirmi sekizden tekrar altmış sekiz küsüre çıktı. Yani şöyle bir hesap yapalım isterseniz. Bakın arkadaşlar Bitcoin ilk altmış küsürlerden yirmi sekize kadar inmişti, hatırlayın. Orada M X'in tokeni kırk sente düştü arkadaşlar. kırk sentlere. Şimdi daha da aşağı inmesine rağmen seksen sent seviyelerinde. Yani yerini arkadaşlar korumuş. Matematiksel düşündüğümüz zaman arkadaşlar bunun on dolar olması e, yani muhtemel. Ama ne zaman e, onu söyleyelim, boğa sezonunda. Bir de çok korktuğumuz durum tabii ki borsanın arkadaşlar, borsaların risk altında olması. Yani borsalarda büyük sorunlar çıkıyor. E, ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Bu kadar çok arkadaşlar borsalarda sorun çıkmasını. Yani e, A A X borsasında iki bin dolar kaybettim. Bunu söylüyorum zaten. Bilemezdik arkadaşlar. Yani ben bilsem yatırır mıyım oraya? Hayır. Yani belki yarın bir gün F T X herkesin güvendiği borsa. Eğer şu sezonu, bakın bu sezonu, ayı sezonunu Mexc borsası iyi bir şekilde atlatırsa benim arkadaşlar favori borsam bu olacak. Onu söyleyeyim size. İlk üçteki borsalarımdan biri olacak. Hatta ilk üçe de girer genelde bence. Daha başka borsa ne kaldı arkadaşlar? Huobi eskisi gibi tutmuyor. Yani bir KuCoin var, bir burası var. E, Coinbase'i e, tabii ki üst sıralarda olabilir. O da arkadaşlar e, yani eski bir borsa olduğu için, yoksa etkinlik falan yaptıkları da yok. İnşallah arkadaşlar sıkıntısız bir şekilde atlatırız. Yani buralara söylüyorum. Sebebim arkadaşlar sizlere moral vermek, birbirimize moral vermemiz gerekiyor. Yani satıp satmamak size kalmış tokeni. Ben satmadım. Yani ben bunu bir nokta yedi dolar seviyelerinden almıştım. Hatırlayın ilk videolarımı. Çıktı üç buçuk dolar, hatta üç nokta yediye satan sattı. Yani orada satabilirdiniz arkadaşlar. Ama satmadık. Bakın insanoğlunun basireti bağlanıyor arkadaşlar. üç nokta yediye çıktı, düştü. üç buçuğa üçe, iki buçuğa hala satmadık. ikiye düştü, gene satmadık arkadaşlar. Yani gerçekten insanın basireti bağlanıyor. E, şimdi bunları söyledik. E, moralinizi bozmayın arkadaşlar. Sabırlı olun. Güvenin projelere. E, bunu söylemiş olalım. E, şimdi geliyorum arkadaşlar. Videomuzun açıklamalar kısmında kayıt linki olacak borsanın. E, kaydınızı oluşturun. Daha sonra arkadaşlar buraya geldik. Bakın şurada kazan kısmı var. Alım satım madenciliğine geliyorsunuz buradan. E, telefondan girirseniz de arkadaşlar biliyorsunuz e, menüler olur orada. Vadeli M D falan yazar. Farklı etkinlikler. Daha fazlaya tıklarsınız. Orada aşağı doğru inerseniz bunu görürsünüz. Şimdi hangi kripto paralar arkadaşlar ve e, token diyelim. Chiliz'in e, olduğu için bunlar arkadaşlar Chiliz üretti. İlki Leeds United arkadaşlar. Şu an değeri e, doksan beş sent. İkincisi Atletico Mineiro. Bunların etkinliği var. Üçüncüsü Crystal Palace arkadaşlar. E, şu an listeli değil gibi gözüküyor ama listeli, fiyatı belli Chiliz'de arkadaşlar. Ve Everton. Bu dört tokenin arkadaşlar alım satım madenciliği var. İster dördüne katılırsınız, ister e, belirlemiş olduğunuz birine. Size kalmış. Her biri için arkadaşlar ayrı ayrı hacim yapmanız gerekiyor ve sıralamaya girmeniz gerekiyor. Hemen biriyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada bir sorun oldu. Yetkililere bildirdim. Kusura bakmayın, söylediklerimizi unutmuş olabiliriz. Şimdi dağıtılacak ödüller elli bir bin iki yüz şiliz hepsinde arkadaşlar. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Etkinlik bugün akşam yedide başladı. Yarın e, akşam yediye kadar devam edecek arkadaşlar. E, dağıtım da e, şöyle bir bakayım hemen tarih. E, evet arkadaşlar, onu da kontrol ettim. Dağıtım e, etkinlik ayın on altısı akşam yedide bitiyor dedim. E, bir gün sonra ayın on yedisi e, öğleden önce on birde hesaplarınıza gönderilecek. Bakın arkadaşlar şuradaki sorunu söyleyeyim. Leeds United'da tıkladığınız zaman normalde etkinlik başladı. Bakın nasıl katılacağınızı söyleyeyim. Buraya tıkladık. Burada bir sayaç var. Bu sayaçta hata var arkadaşlar. Hatamız bu. Bunu düzeltecekler. Ee, veya direkt al sat kısmına tokenin adını yazıp öyle de girebilirsiniz. O önemli değil. Buradan girmenize gerek yok. Yani. Mesela Atletico Mineiro'da anlatalım. Hemen alım satıma başlayın diyorsunuz arkadaşlar.
Evet, alım satıma başladıktan sonra arkadaşlar buradan al sat bu şekilde işlemleri tekrarlayacaksınız. Yani kimin ne sırada olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Öyle bir durum var. E, şöyle bir kontrol edelim hatta al sat başladı. E, sıralamayı görebiliyor muyuz diye bakacağım. Geri geliyorum. Atletico Mineiro'ya tıklayalım daha fazla göstere. Sıralama gözüküyor mu? Evet arkadaşlar, burada sıralama gözükmüyor ama ben size ortalama bir arkadaşlar burada şey çıkaracağım. Ee, elli bir bin iki yüz elli şiliz dağıtılacak dediğim gibi. Ee, etkinlik yarın akşam yedide bitiyor. Bu şekilde arkadaşlar her birine bakın, birine katıldığınızda hepinize hepsine katılamıyorsunuz. Her biri için ayrı ayrı. Mesela burada Atletico Mineiro Tether paritesinde işlem hacmi yapacaksınız. Altta Crystal Palace e, Tether. E, onun altında da Everton Tether paritesinde işlemler yapacaksınız. Yani ben zarar etmem hocam, iyi yaparım diyorsanız girin arkadaşlar. Bunları kaçırmayın. E, buradan para biriktirebilirsiniz. Şurada daha fazla göster kısmına bakmıştık değil mi arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Evet, bu şekilde burayı da kontrol ettik. Evet, şurada arkadaşlar de, sona erenler var bakın. Sona erenler var. Yakında olan var mı hiç? Bakıyorum. Evet, yakında bir tane daha etkinlik varmış arkadaşlar. Galaxy Finance diye. E, şurada sona erenlere bir bakalım. E, bir ödül şeyini görün. Mesela Barcelona yapılmış arkadaşlar. Monaco yapılmış. Aston Villa, daha öncekilere bakalım taraftar tokenlere. Arsenal. Yani dört tane daha yapılmış. Ben bunu tanıtmamıştım. Aynı şekilde dağıtılmış. Daha fazla göster diyelim. Hemen CoinMarketCap'e geliyorum. Barça yazıyorum. Barcelona diye yazalım. Şuradan da hesap makinesini açalım. Hesap makinemi açtım arkadaşlar. Evet. Hesap makinesini açtık. Kaç tane açtık? Bayağı bir açtık. Barcelona yazıyorum. Evet, Barcelona Fan Token. Tanesi arkadaşlar üç altmış üç. Hemen sayfamıza gelelim. Bir görelim ilk. yirmi miydi bu? Evet, en iyi yirmi. Arkadaşlar bu dağıtılmamış galiba. Daha yeni bitmiş çünkü. Bugün bitmiş. Ee, bunu kaçırdık. Şöyle bir geliyorum. Keşke videoyu daha erken hazırlasaydım. Evet, sona erenlerden birazcık daha aşağı inip kontrol sağlayalım. Barça'ya göre bakmayacağız yani. Şöyle daha aşağı indim. Evet, şurada Aura var arkadaşlar. Aura. Şöyle bir yazalım Aura diye.
Arkadaşlar Piyas diye bir token var. Onu buldum. Aura'yı bulamadım. Bakın Piyas'a bir bakalım. İnşallah bununkini paylaşmışlardır. Bir e, tahmini e, hacmi görmek istiyorum arkadaşlar. Yani burada yapıp yapmayın diye kesinlikle bir tavsiyede bulunmuyorum. Sadece arkadaşlar e, mantığını öğrenin. E, ona göre katılın. Bakın birinci ne kadar yapmış? Şöyle bir bakıyorum. yirmi milyon diyelim. Fiyatına göre şimdi hesaplayacağız arkadaşlar. yirmi milyon çarpı ne kadardı fiyatı piyasın? sıfır nokta sıfır üç. sıfır nokta sıfır üç çarpı yaptık değil mi? altı yüz bin dolar hacim yapmış birinci arkadaşlar. Peki altı yüz bin dolar hacime ne kadar para kazanmış? Ona bir bakalım. Ödülüne de bakacağız arkadaşlar. yirmi yedi bin üç yüz doksan. Bakalım. yirmi yedi bin üç yüz doksan çarpı sıfır nokta sıfır üç. sekiz yüz yirmi bir dolar para kazanmış arkadaşlar. Fee ücreti karşılar mı? Karşılar. Ee, burada bir sorun yok. En alta geliyorum. Bu ne kadar yapmış? beş milyon, altı milyon diyelim. altı milyon çarpı sıfır nokta sıfır üç. Bu da arkadaşlar on sekiz bin dolar bakın hacimle, yani bu belli olmuyor arkadaşlar. Yani on sekiz milyon hacimle buradan para kazanmış. Peki ne kadar kazanmış? Bir de onu inceleyelim. sıfır nokta sıfır üçlü tanesi değdi mi acaba? sekiz bin yedi yüz elli sekiz. iki yüz altmış iki dolar. Bence arkadaşlar on sekiz bin dolar hacmi bu kadar para vermez. Yani çok zor. Yani bayağı buradan da iyi para kazanmış. Yani e, baş, e, burada gelip arkadaşlar e, bu paraları kazanabiliyorsunuz. Diğerlerinin hesaplamasını sizler yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım alım satım madenciliği ile ilgili bunlar. Hesaplamanın nasıl yapıldığını gösterdim. Açın tek tek bakın. E, yani ortalama hacimleri hesaplayın. Ona göre arkadaşlar ortalama en son girene bakın. Önemli olan o. Ona göre katılım sağlayın. E, hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bol